Merhaba hocam.
Merhaba Alperen.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Alperen. Sen nasılsın?
Teşekkürler hocam. Ben de iyiyim.
Hadi bakalım, hep iyi ol.
Ee, hocam yanlış bilmiyorsam T Y T'mizin ilk konusu simya ile kimyanın farkı.
Evet, doğru, doğru biliyorsun.
Doğrudur. Şimdi hocam simya ile kimyanın farkı nedir?
Şimdi simya eski dönemde olan isim, kimya modern isim oluyor. Yani burada Alperen'cim şöyle düşün.
Evet hocam.
İlk adı bunun simya, bilimsellik kazandıktan sonraki adı kimya. O halde bu bir bilimleşme süreci var. Yani şöyle ayırabiliriz bunu. Simyada deney yok, kimyada deney var. Simyada deneme yanılma var çünkü. İkinci olarak simyada teorik veri yok ama kimyada teorik veri var. Üçüncü olarak da simyada bilgilerin aktarımı yok, kimyada bilgilerin aktarımı var.
Hocam simyacılara büyücü diyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Çünkü e, düşünsene iki şeyi karıştırıyor, duman çıkıyor, renkler değişiyor falan. Bu yüzden eski zaman bilimden uzak olduğu için, yani maddelerin özelliklerini bilmedikleri için e, o dönemde yaşayan e, simyacılara işte sihirbaz demişler, büyücü demişler, kahin demişler. Yani Gargamel'i düşün. Yani onun gibi, evet, onun gibi düşünebilirsin yani.
Evet. Evet, güzel bir benzetme. Peki hocam simyacıların amacı?
Şimdi simyacıların iki amacı var Alperen'cim. Aslında bugünkü insanların da iki amacı var da.
Evet.
Neyse biz bilim şeyden uzaklaşmayalım dersten. Simyacıların iki amacı var. Bir, ölümsüz olmak. Yani hastalıkları iyileştirmek, sonsuza kadar yaşamak. İkincisi de zengin olmak. Zengin olmanın altında yani e, madenleri, değersiz madenleri altına çevirmek var. Ama peki tek bir amacı var. Bazen de sorularda öyle geliyor. Yani simyacıların en önemli amacı neydi? Zengin olmak. Yani ölümsüzlükten önce zengin olmak.
Zengin olmak.
Çünkü para tatlıdır yani.
Ve ölümsüzlüğe göre daha bence yap, yapma olasılığı daha yüksek.
Yani belki herkes ölecek diye biliyorlardır eskiden beri. Ama zengin olmayı hep kafalarına koymuşlar yani. Ve bunun içinde şöyle ilave edebilirim. Felsefe taşı diye bir hayali taş e, düşünmüşler. Bu hayali taş birçok birçok filmlerde de var.
Evet, Harry Potter serisinde
Hmm, evet. Felsefe taşının şeyi şu. Öyle bir madde, hayali bir şey e, üretelim ki, yani elde edelim ki bunu bir hasta olan adama yedirdiğimiz zaman ya da dokundurduğumuz zaman hastalığını iyileştirsin.
böyle bir ütopik,
Ya da bir gümüşe, bir demir parçasına dokundurduğumuz zaman onu altına çevirsin. Hayal buymuş yani.
evet, bir ütopyada yaşamışlar yani.
Evet, evet.
Peki hocam, kimya bilimi ne zaman başladı ve hangi olaylar bu kimya biliminin başlamasına sebep oldu?
Yani bir diğer deyişle simya ne zaman sona erdi değil mi?
Tabii simya bitti, kimyaya geçiş oldu.
Aslında
Kimya, evet, ne oldu da oldu.
ne oldu da oldu değil mi? Olay şu, aslında bir takım bilimsel gelişmelerin, çalışmaların olmuş olması lazım. Bu da on yedinci yüzyıl e, Avrupa'nın sanayi inkılaplarıyla beraber olduğunu görüyoruz. Yani bu senin de alanına giriyor biraz.
Evet.
Şimdi bir takım bilimsel metot, e, bir takım bilimsel gelişmelerin olmuş olması lazım. Burada iki tane isim öne çıkıyor. Bir tanesi simya dönemini bitiren kişi, sorularda böyle geliyor karşımıza. İkincisi ise kimya bilimini başlatan kişi. Simyayı bitiren kişi Robert Boyle. Bu gazlarla ilgili de deneyler yapmış. Öğrencilerimiz bileceklerdir bunu. Yani gaz kanunlarından basınçla hacim arasındaki çalışmayı da yapan kişidir aynı zamanda. Fakat burada yani simyayı bitirmesine neden olan şey elementin tanımını yapması. Yani içinde tek aynen simyanın fişini çekiyor.
Simyanın, simyanın fişini çekiyor yani.
Peki daha sonra kimya bilimini başlatan kişi diye kim biliniyor? O da Lavoisier, Antoine Lavoisier.
Antoine Lavoisier.
Evet, babası.
Kimyanın babası mı o zaman?
Bu kişi, bu kişi de yaptığı şey şu. Kütlenin korunumu kanununu biliyor. Basit bir şey. Bir fanusun içerisinde kalay elementini yakıyor. Yakmadan önce tartıyor. Yaktıktan sonra tartıyor. Kütlenin değişmediğini görüyor. Tabii kapalı bir fanus. Dışarıya gaz çıkmıyor. Sadece maddenin küle dönüştüğünü ve buna benzer birçok deney daha yapıyor. Yanma deneyi. Ve kütlenin korunumu kanununu buluyor. Diyebiliriz ki filojistan çağının da sona ermesine, yani ateş çağının da sona ermesine, yani ilkel bir dönemin sona ermesine sebep oluyor diyebiliriz. Antoine Lavoisier, kütlenin korunumu kanunu. Oksijenin yakıcı bir madde olduğunu söyleyen kişidir. Yani hidrojen yanıcıdır, oksijen yakıcıdır. Oksijenin yakıcı olduğunu söyleyen kişidir aynı zamanda.
Evet. Peki hocam, bu adamların da hakkına girmeyelim. Simyacı olarak kimler kabul ediliyor? Onların da ismini verelim.
Bugün, bugün hepsine bilim adamı diyebiliyoruz veya filozof diyebiliyoruz.
Aslında simyacıların çalışmaları kimyacılara ışık tutmuş denir mi?
Yüzde yüz kesinlikle denir.
Tamam, simya bir bilim değildir ama fikirleri belki de ışık tutmuş olabilir. Kullandıkları materyaller belki daha gelişmiş şekilde kimyacılar kullanmış olabilir.
Ama aynen öyle. Hatta o gün de laboratuvar kurmuş insanlar var yani. Ama simyacı kabul ediliyorlar. Olayı şöyle ifade edebiliriz. Ölüm korkusu.
Evet.
yüzünden insanlar bilimi geliştirememişler.
Ki bulundukları çağlarda hastalıkların bir tedavisi yok. Bu da
Ya Galileo Galilei dünya dönüyor diye demiş, asılmış.
evet.
Yani siz yeni bir şey bulamıyorsunuz. Eğer kralın adamı değilseniz yeni bir şey bulduğunuz zaman tak, acaba ölümsüzlük iksirini mi buldu? Acaba altın işte e, felsefe taşını mı buldu? Bundan dolayı krallar hep bu tip çalışma yapan kişilerden e, korkmuşlar. Ya yanlarında olmuşlar ya da onların e, giyotinle kafasını kesmişler.
Bir de Avrupa'da insanları sömürme, yani Papa, kiliseler Avrupa Avrupa'da insanları sömürdüğü için insanların çok zeki, gelişmiş varlıklar olmasını istemiyorlar. O da o, o da bir sebep.
Evet, o senin konuna giriyor. Bizde öyle bir şey yok.
O da bir sebep bence.
<laughs> Bizde öyle bir şey yok.
Peki hocam, konuya gelelim. Simyacı olarak kimler kabul ediliyor?
Şimdi e, öğrencilerimizin bilmesi gereken yedi tane isim var.
Ben bunların fotoğraflarını da koyacağım ekrana.
Onları yayına ilave edersin. Bak, yedi tane isim var. Bunlardan bir tanesi e, e, Empedokles. Milattan önce üç binli yıllarda yaşamış. Bunu öğrencilerimiz felsefe derslerinde bu adamların başka e, felsefe konularında e, fikirleri de var.
Fikirlerini.
Ama bizi ilgilendiren kısmı biz alalım. Empedokles kimyayı ilgilendiren, yani o günkü anlamda simyayı ilgilendiren şunu demiştir. Her madde dört elementten meydana gelmiştir demiştir.
Ateş, su, toprak, tahta yok.
Toprak, hava, su, ateş. Bak sen de biliyorsun. Evet, tahta yok.
Evet, tahta yok.
Tahta yok. Yani katı aslında çok mantıklı düşününce. Maddenin kaç hali var Alperen? Katı, sıvı, gaz ve plazma.
Sıvı, gaz, plazma.
Yani toprak dediği katıyı temsil ediyor. Sıvı dediği su, su sıvıyı temsil ediyor.
Evet.
E, hava gazları temsil ediyor. Ateş de plazmayı temsil ediyor. Aslında milattan önce çok mantıklı bir şey söylememişler yani. Bir, Empedokles. İkincisi Demokritos. Adından çağrışım yapsın öğrencilerime, atomus sözcüğünü ilk söyleyen kişi.
Atomuz.
Atomus Yunanca'da bölünemez, parçalanamaz anlamında. Yani elementin en küçük parçasının atom olduğunu ve bunun bir daha parçalanamayacağını. Yanlış da olsa bugün çünkü parçalanıyor atom. Ama atoma parçalanamaz sözcüğünü ilk söyleyen kişi bu adam.
Anladım.
Tamam, Demokritos. Üç numara en çok sorularda karşımıza çıkan Aristo. Aristo, Empedokles'in dört element kuramını geliştirmiş. Hani katı, sıvı, gaz ve plazma.
Evet.
Bunlara şöyle ilave etmiş. Demiş ki bir madde hem sıcak hem soğuk olamaz, hem ıslak hem kuru olamaz. Ya da bir madde ıslaksa sıcak ya da soğuk olabilir. Fakat hem ıslak hem kuru olamaz, hem sıcak hem soğuk aynı anda olamaz. Bu şekilde maddeleri ayırmış. Onun şeması var. Onu da e, öğrencilerimize sunarız.
Tamam. Onu da koyalım.
Peki hocam bu simyacılar materyal olarak, eşya olarak ne kullanmışlar? Yani böyle so- sopa mı kullanmış bu adamlar?
Anladım.
Büyü mü yapmışlar?
Hep diyorsun böyle şeyler mi? Ya eski zamanda neler vardı? Öncelikle şunu söyleyeyim. Yapılan kazılardan anlıyoruz ki eski dönemde aslında bir sürü malzemeler kullanılmış.
Evet.
Mesela duvarda bir kadın motifi resmi var.
Hı hı.
Bakıyorsun makyajlı. Ha diyorsun. Demek ki bu dönemde bile, yani diyelim ki milattan önce bile makyaj varmış.
Evet.
Boya varmış yani vesaire. O zaman bunları şöyle toparlayalım. Neler varmış eski zamanda? En çok sorulan ve aklımızı kurcalayan kısım olarak öncelikle kağıt varmış. Barut varmış. Cam varmış. Kapkacak olarak her şey varmış aslında. Yani saklama kapları. Sadece ve sadece öğrencimizin bileceği şey şu. Petrol yok. Petrole bağlı şeyler yok. Petrol. Şimdi bak mesela P V C.
Evet.
Plastik kaplar, tapır kaplar, pet şişeler bunlar yok. Çünkü petrolden yapılıyor bunlar. Mesela eski dönemde sabun var, deterjan yok. Deterjan yok. Çünkü deterjan petrolden yapılıyor. Tamam mı? Bir de bununla birlikte elektrik olmadığı için elektriğe bağlı şeyler yok. Yani mesela pil yok. Pil yok. Mesela kimyayı çok ilgilendiriyor. Elektroliz olayı yok. Maddeleri birbirinden ayırıyoruz ya, elektroliz.
Evet.
Elektroliz olayı yok. Bu petrolün olmadığını, elektriğin olmadığını, bir de atom altı parçacıkların olmadığını bilse öğrencilerimiz gerisine var desinler, problem değil. Mesela uranyum yok, nötron yok, proton yok. Anlatabiliyor muyum? Ve bunlarla alakalı olan şeyler yok. Yani mesela röntgen yok yani, yok. M R yok yani. Yani böyle şeylerin olmadığını akıl yürüterek söyleyecekler. Ama ne bileyim avlanmak için mesela e, bir metaller olduğu için, madenler olduğu için alaşımlar da var. Sağlam mesela oklar yapmışlar, hayvanları avlamak için yapmışlar, okuçları yapmışlar. Yani sert alaşımlar yapabilmişler. Boya var. Mesela o zaman hani
Yani aslında demircilik de bir kimya örneği.
metalurji var yani. Bugünkü adı metalurji, o zaman onlar var yani.
Evet.
Bugün metalurji diye bölüm var. Fakat plastik sanayisi yok, petrol yok, bunlara bağlı şeyler yok. O dönemde mesela eritme var, damıtma var, buharlaştırma var, süzme var, karıştırma, ne bileyim çöktürme, bununla birlikte e, kavurma. Kavurma dediğimiz zaman <laughs> sen seversin böyle et kavurması aklınıza gelmesin.
Evet.
Şimdi fırın yapıldığı için fırın var ya o zaman fırın.
Evet.
Dolayısıyla o dönemde mesela isimler olarak şöyle söyleyebilirim. E, Şu buluşları unutmasınlar. Ee, Cabir bin Hayyan imbik dediğimiz ayrımsal damıtma kabını icat etmiştir.
Yanlış hatırlamıyorsam kendisi ilk kimya laboratuvarının kuran kişi.
Kuran kişidir.
Evet.
Evet, belki de kimler simyacı, kimler kimyacı diye eğer bizler yazmış olsaydık, biz belki de Cabir bin Hayyan'ı kimyacı derdik yani. Çünkü yaptıkları deney yani resmen.
Evet.
Bu adam hidroklorik asiti buluyor, sülfürik asiti buluyor, nitrik asiti buluyor. Yani eski modern şey isimleriyle tuz ruhunu buluyor, zaç yağını buluyor, kezzapı buluyor. Daha ne yapsın adam ya? Dolayısıyla bir de bununla birlikte altını çözmek için kral suyunu buluyor. Çünkü kral suyu da tuz ruhu ile kezzapın karışımıdır.
Bu anlattıklarınızın hepsi ilerideki konularımızın da başlıkları galiba.
Da evet var ama şunu söyleyebilirim. Bunu Cabir. Ebu Bekir Er-Razi, bak oradaki Z harfinden hatırlasın öğrencimiz. Kroze'yi buluyor. Z var ya.
Kroze.
Kroze ne? Kroze fırında kullanılan pişirme kabına verilen ad. Metalleri eritmişler falan. Dolayısıyla krozeyi buluyor. Aynı zamanda fırını biliyor. Fırın derken ekmek fırını değil yani. Madenleri eritecek yüksek ateşe dayanıklı bu şeyi buluyor. Ha, bunları söyleyebiliriz evet.
Hocam bu haftalık konu bu kadardı. Haftaya bir sonraki konuda o zaman görüşmek üzere diyelim.
Kimyanın sembolik dilinde başlayacağız. Bu arada kanalımızı yeni açıyoruz.
Evet.
Ee, dinleyicilerimizden, seyircilerimizden, öğrencilerimizden istirhamımız e, abone olmayı, beğenmeyi, artı bir de bana her türlü soru yazabilirsiniz yorumlar köşesinde, yorumlar kısmında. Ben hepsine cevap vermeye çalışacağım. Yapamadığınız sorular olacak. Onlara da aynı şekilde içtenlikle cevap vereceğim. Teşekkür ederim.